Beş numara.
Sen şimdi gel lan buraya. Aa, ananı sattım.
Dört numara.
Geldim kanka geldim. Saldır.
Allah. Amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Allah. Pardon kanka. Allah. Geliyor, çok geliyor.
Kaçıyorlar, olamaz.
Orası çocukları. Flashbang. Aa, gözüm kör oldu amına.
Üç numara. İki numara.
Kanka sağda sağda vur adama vur.
Tamam, vurdum vurdum.
Aha sola geliyor bak. Piç. Geldi geldi geldi. Vur adama direkt arkanda.
Tamam, vurduk vurduk vurduk. Güzel güzel.
Arkanda.
Kim öldüm ya?
Ya niye ölüyorsun orospu çocuğu? Daha oynayamıyor.
<laughs>
Ya ne diyorsun lan piç?
Bir numara.
Şey, cipsler nerede kaldı ya?
Oo beyler.
Oğlum nerede kaldın sen ya?
Oo kardeşim.
Getirdim.
Adamsın eyvallah.
Eyvallah.
Hoş geldin kardeşim, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim Allah'a şükür. Ne yapalım? Sokakta biraz olay yaşadım da. Yaşadım da işte.
Ha.
Kanka bir tane adam dalaştı bana diyor. Ne yapıyorsunuz lan bu cipslerle diyor. Ben abi sana ne lan amına koyayım. Adam da bana ataştı amına koyayım. Uğraştırıyor beni. Sonrasında işte şey yaptık.
Oo.
Bir yere gittim. Oğlum bir görmeniz lazım. Bir kız vardı. Of. Açık kanka.
Oo.
Memeler açık. Göt desen on numara beş yıldız yani.
Kanka ben de geçen ne oldu biliyor musun? G T A beşe gireyim dedim. Ondan sonra malum Türklerin geldiği G T A beşte direkt kameraya girdim ben, tamam mı?
Oo. Olay büyük.
Ama <laughs> ben şey yapacaktım.
Neyse.
Böyle izleyecektim böyle. Sonra bir tane kız yanıma geldi. Benim, benimle gelir misin?
Oo.
Benimle gelir misin?
Sen ne dedin kardeşim?
Kanka ben o sırada dedim ki bak bu iş böyle olmaz. Ondan sonra ben buna yatırdım parayı abi. Beni aldı böyle koluna tuttu içeri götürdü.
Oo.
Oo.
Ondan sonra perdeyi falan çekti bu abi. Ondan sonra bir olaylar döndü.
Ee?
Oyunun kamerası bile orayı göstermedi. Bak. Rockstar birazcık şerefsiz ama öyle yani özel, özel bir adam ha yani.
Hmm.
Gerçekten işini biliyor.
Kardeş, ben de geçen gün bisiklet sürüyorum, tamam mı?
Vallahi.
Yolda geçerken birisi önümü kesti. Arabadan bir kız çıktı var ya, görecektiniz ya. Gıcır gıcır. O kızı var ya kendime istiyorum.
Kardeşim o bu arada hangi arabaydı senin aldığın araba?
Kardeş o seni ilgilendirmez, sen ne anlarsın bu işlerden.
Kardeşim arabanın markası ne?
Arabanın markası C dört yüz.
Oo kanka.
Oğlum o amcamın arabası lan. Oğlum sen bacıma mı yapışıyorsun lan?
Ciddi olamazsın. Lan ne diyorsun lan amına?
Sen ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun lan?
Oo oo sakin lan lan.
Amına koydum.
Oğlum sen kime karışıyorsun?
Orospu çocuğu.